Hakikaten insaf yok. Faiz yirminin üstüne çıkmaz. Çıkartmaya kalkarlarsa Recep Tayyip Erdoğan hepsini sopalarla kov. E ne oldu? kırk oldu. Şimdi kırk iki buçuk konuşuyoruz. E dışarıdan para gelmez. E gelmeye başladı işte bak, yani ne şey yapıyorsunuz? Daha çok ciddi bir silkeleme gelecek. Bu mevduat faizleri beş falan falan daha yükselirse ben borsada ciddi bir çöküş bekliyorum. Türkiye'de bu programın en büyük başarılarından biri. Türkiye'de ufak ufak balonlar var. Borsa balonu, konut balonu, ikinci el araba balonu. Bunların hepsi pıt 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 sönmeye başladı.
Merhaba T V, nasılsınız?
Merhaba Semihciğim. Çok özel bir günde yayın yapıyoruz. Eminim benden başka kimsenin bilgisi yoktur çünkü ben bilim insanıyım. <laughs> Tarihe geçecek bugün.
Özel gün sebep?
Hem insanlık tarihinin hem memeli hayvanlar tarihine geçecek. Balinalarla konuşmayı becermişiz sonuçta. Bu uzaylılarla konuşmanın da kapısını açacakmış. Şimdi kendimi birden balinanın yerine koydum. Kapıyı çalıp bir insan geliyor. Abi nasılsın diyor. Ne derdim diye aklıma şu geldi. Ulan soyumuzu tükettiniz. Şimdi gemilere binip çiftleşmemizi, karımla kızımla mahremimi seyrediyorsunuz. Bir de kapıma geliyorsun. Allah belanı versin. Sonra da tepemden ne deniyor oraya bilmiyorum. Oradan su fışkırtırdım.
Nasıl? <laughs>
Kovardım yani.
Bu hafta cumartesi günden itibaren çok konuşulan Hafize Gaye Erkan'ın Ahmet Hakan'a verdiği söyleşi, röportajı konuşacağız. Üzerine çok konuşuldu. Siz bugün ben yayına gelmeden baktım, bir tweet atmışsınız. Onu soracağım. E, yabancı girişlerine rağmen borsa düşüyor. E, sert hareketler yapıyor ama ne olursa olsun genel trendi bayağı zayıf. Özellikle hisse bazlı, birkaç hisse dışında, birkaç sektör dışında çok ciddi düşüşler var. Onu soracağım. Her şey çok güzel gidiyor deniyor ama kredi derecelendirme kuruluşları notumuzu yükseltmiyor. Bunun sebebini soracağım.
Bir tek ben biliyorum.
Bir tek siz biliyorsunuz çünkü onlar çalışıyorsunuz. Yandaş olup olmadığınızı da soracağım.
Bu arada Amerikan konsolosluğuna nazik hediyeler için çok teşekkür ederim. Yalnız bir sonraki sefere helikopterle göndersinler.
Nerede?
Kap- kapıya güvenliğe bıraktılar.
Şey, şuradan bahçeye mi gönderdiniz? <laughs>
Ee, şey hoş olmadı yani. Bütün site biliyor şimdi.
Bir de tabii ki izleyeceğimizden gelen sorular var. Çok kaliteli, çok nitelikli. Onları soracağım. İstiyorsanız şuna başlayayım. Yandaş mı oldunuz? Bizim e, Mesele Ekonomi kanalının, YouTube kanalının altına hepsine işte yandaş oldunuz, yandaş oldunuz, zaten yandaştınız, işte foncusunuz, moncusunuz.
Aa, aa.
Muhalefet, iktidarın Mayıs'tan önce söylediklerini şimdi muhalif olduklarını tahmin ettiğimiz insanlar söylüyor. Ne, ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Valla ben ekonomi politikası konusunda acayip, yani yandaşın ötesinde partizanım. Yani Cevdet Yılmaz, Mehmet Şimşek, Gaye Erkan kanımın son damlasına kadar savunurum. Bunu da bir vatansever olarak yaptığımı düşünenler varsa hakikaten beni hiç sanmıyorum. <laughs> Çünkü onlar sayesinde büyük, yani öyle bir paraya vuracağız ki bu sosyal medyayı güzellik salonu açmamıza da gerek kalmayacak. Kendimi savunmanın da bir anlamı yok. Hani benim Erdoğan'a karşı, A K P iktidarına, şeriata, gericiliğe karşı tutumum çok belli. Yani insanlar ne düşünüyorsa düşünsün. Ama Türkiye'de muhalefeti Hükümet iyi şeyler yapsa da biz yine üstüne gidip parçalayalım, onu da beğenmeyelim olarak algılayanlar var. Onların gözünde yandaş oldum tabii. Bu ilk yandaş oluşum da değil yani.
Şimdi yandaş olduğunuzu anlayacağımız bir soruya başlıyoruz. Gaye Erkan. Biliyorsunuz Ahmet Hakan ekonominin üst yönetimi çok güzel söyleşiler yapar, röportajlar yapar. Daha önce Berat Albayrak yapmıştı. Hatırlıyor musunuz onu? Berat Albayrak röportajı.
Ya unutmaya çalışıyorum yani. <laughs> Ben zaten Ahmet Hakan'ı ve Hürriyet Gazetesi'ni unutmaya çalışıyorum ama maalesef olmuyor.
Ne diyorsunuz bu röportaja?
Bir, Gaye Hanım'ın hataları var. İkincisi, iletişim stratejisi konusunda ondan ve ekibinden kaynaklanmayan sorunlar var. Üçüncüsü de, şimdi ben muhalif medyanın hiçbir eleştirisine açıkçası şaşırmıyorum. Onlar bir, belli bir yola adamışlar kendilerini ama meslektaşım ve siyasi görüş olarak kendime yakın olarak kabul ettiğim ekonomistlerin çok insafsız davrandığını düşünüyorum. Bir, niye Ahmet Hakan? Yani röportaj konusunda <laughs> hani Türkiye'de ismi geçen bin altı yüz elli yedi kişi saysan, evet, zaten Ahmet Hakan niye var?
bin altı yüz elli beşinci.
O başka bir konu. Geçelim. İkincisi, bu röportajın maksadı neydi? Anladığım kadarıyla üç konuda bir paylaşım yapmak istedik yani. Bir, para politikası hakkında bir şeyler söyleyeyim. İkincisi, yani sizden gibi bir insan oldum, acılarınızı hissettiğimi, empati yapmanızı sağlayayım. Üçüncüsü de başarılı bir kadının hikayesini biraz anlatıp hani belki Türkiye'deki kızlara ve kadınlara örnek olayım. Şimdi bunların hepsi ayrı röportajlar gerektirir. Bunları bir araya koyduğunda, yani onun kendi fikri miydi, Ahmet Hakan mı lafı oraya çevirdi genel bilgisizliğinden dolayı başka bir konu. Ama bunların üçü aynı kapta olmaz. Bir Türk kadının veyahut da bir kadının ne kadar başarılı olduğunu anlatmak isteseydi aklıma gelenleri söylüyorum. İşte Cansu Çamlıbel var. T yirmi dörtte çok güzel röportaj. Nur, Nur, Nurşen, Nur, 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 Mev, Mevgin, Nevşin Nengi.
Nevşin.
Nevşin yakalarsa dövecek. Özlem Gürses, Sedef Kabaş yani.
Siz kimle sayıyorsunuz? Farkında mısınız?
Nasıl kimlerse. Biliyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası.
Evet. Evet, işte mesele de oradan kaynaklanıyor. Şimdi yine burada bazı eleştiriler varsa efendim iletişim ekibi buna müsaade etmemeli. Ben iletişim ekibinden bazı arkadaşları da tanıyorum ve çok takdir ediyorum. Yani bu eleştiri yapanlar Türkiye'nin gerçeklerini anlayan birisi yukarıdan telefonu açtı, git Ahmet Hakan'ın karşısına otur dedi.
Evet yani. Konuş dedi.
Üçünde de başarısızlığa erişti. Ama şimdi ben bunlar arasında ilk önce yani ekonomi politikası ile ilgili hatalara değinmek istiyorum.
Evet.
Sonra da niye biraz muhalefeti insafsız bulduğumu söylemek istiyorum. Böyle bir röportajda para politikası mesajı verilmez. Dolayısıyla işte istikrar veya kemer sıkmanın sonuna geldik. Şu bu. Kesinlikle yanlış. Eğer modern bir iletişim teorisi veyahut da stratejisinden bahsediyorsak bunun verileceği yerler vardır ve Amerika'da Fed'e, Avrupa'da Lagarde'ye baktığınızda nerede, ne zaman, ne mesaj verileceği çok iyi bilinir. Bu tamamen dışarıdan geldi. İşte beni bir fon yöneticisi aradı. Ben ona, ya o büyük hata.
Evet.
Üçüncü hatası, başkanım siz emredin biz şahlandıralım. Doğru, yani kimin kimin memur olduğunu çok iyi biliyoruz. Ama bir yandan da hem dışarıya hem Türkiye'ye artık işler değişti, bizi az çok bir özellik alanı tanındı mesajını vermeye çalışıyorsanız çok büyük hataları oldu.
Çok yanlış.
Ben yine de yapılan eleştirileri son derece insafsız buluyorum ve genel olarak Gaye Hanım'ı haklı buluyorum. Bu sabah işte izliyorum, yani bir ismini vermek istemediğim muhalif bir kanalda bir kadın sunucu üstelik. Kadın sunucu. Yani Gaye Erkan'a öyle bindiriyor ki gözlerinden sadist bir zevk okunuyor. Yani bu beni çok rahatsız ediyor bu. Bu beni çok rahatsız ediyor. Eleştirilerde öne çıkan bazı şeyleri aptalca buluyorum açıkçası. Bunlardan bir tanesi işte kiralar konusunda söyledikleri.
Ev.
Evet. Efendim çelişki varmış mesajda. Çünkü Gaye Hanım çok pahalı derken Cevdet Yılmaz'la Mehmet Şimşek düşüyor.
Mehmet düşüyor.
E ama bunların ikisi birbirine çelişki değil ki. Bunların ikisi ekonomiyi anlamadıklarını gösteriyor bu eleştiri yapanlar. Bir şey çok pahalı olabilir. Düşmeye başlar, hala çok pahalı olur.
Ne pahalı.
Ve Mehmet Şimşek de Cevdet Yılmaz da yalan söylemiyor. Konut fiyat endeksine baktığımızda yükselişin yavaşlayarak devam ettiğini, enflasyon seviyesine gerilediğini görüyoruz. Kiralar konusunda resmi verimiz yok ama orada da bu Airbnb'lerin yasaklanmasından sonra kiraların şey yaptığını görüyoruz.
Nasıl?
Azaldığını, yavaşladığını görüyoruz. Dolayısıyla söylediği mesajda hiçbir çelişki yok. İşte Sadık abiyle filan, ya bu ne kadar güzel şeyler aslında yani.
Evet.
Ben Janet Yellen'ın bir Sadık abisi ya da George abisi olduğunu zannetmiyorum. Yani bir Türk kadını e, Türk kalıplarını benimsemiş, insanlarla yakın ilişki kurmaya çalışıyor. İşte saçını bağlayıp yoğurt yapıyor filan. Bunlar gayet güzel şeyler. Bir anne aynı zamanda. Yani karşısına hakikaten kadın haklarına ya da kadının toplumdaki statüsü konusunda empati duyan birini oturtsanız ya da Gaye Erkan'ın siyasi kişiliği olmasa da Yatırım Bankası'nın başında olsa övgülerle başa çıkarırdınız. Başa çıkardınız. Ama şimdi bunları yaptı diye eleştiri haline geldi. Efendim yüz altmış bir bin lira maaş alıyormuş. Bir de kim bilir? Oho, alttan ne?
Amerika'dan kaç geldi?
Yok altta girme oğlum o topa. <laughs> Bir de alttan ne ödenekler? İşte bugün bizim sitede bastı bir tane. otuz bin lirada kira yardım almış. Ya arkadaşlar yani almasın mı Allah rızası için ya. Yapmayın gözünüzü seveyim. Sonuçta, sonuçta merkez yani Gaye Erkan'a bir yılda ödenenler e, Sayın Erdoğan'ın sarayının bir günlük aydınlanma masrafı değil.
Kadın Merkez Bankası Başkanı.
Tuvalet temizleme masrafı değil. Bu kadar insafsız olmayalım. Özetle söylemek gerekirse e, ben hakikaten e, genel olarak Gaye Hanım'ın samimi ve iyi bir niyetle belki biraz bu konularda iletişimi ve kurnazlığı, tilkiliği çok iyi bilmediği için içini açtığını, görüşlerini paylaştığını ve bunun genelde takdir edilmesi gerektiğini düşündüm. Para politikası konusunda mesajlarını burada vermemeyi öğrenmesi lazım.
Peki biraz e, konuşmasında, demeçlerinde biraz fazla siyasi ikbal gözettiğini hissettiniz mi?
Ya ben hissetmedim ve hissediyorsa açıkçası öyle oluyorsa da beni şaşırtmaz. Niye şaşırt? Yani bakanlar falan göz dikmiş gibi laflar dolaşıyor. Ben hani şimdi Mehmet Şimşek'ten bahsetmemiş. Yani hani ben de bir veyahut da sen de şu söyleşimde kafamdan geçenler var.
Evet.
Konuşmanın gidişine göre söylemek istediğim şeylerin yüzde doksanını söyleyemiyorum. Hem siyasi ikbal istese ne olur? Yani ne var bunda, yanlış olan ne var? Hangimiz istemiyoruz ki?
Ama şu yok mu şimdi e, kıyaslamak için değil ama mesela Mehmet Şimşek çok, çok daha A K P'li birisi. Yani zaten partili zaten. Yani en eski partilerden birisi. En azından ki, <laughs> geçmiş olarak C V'sinde yazıyor. E, ve oturduğu pozisyon da bakanlık pozisyonu. Ama mesela Mehmet Şimşek'in demeçleriyle e, Gaye Erkan'ın demeçlerini yan yana koyduğumuzda ton biraz farklı.
E tabii.
Tecrübesizlik mi sadece?
Tabii tabii tecrübesizlik. Yani şimdi Mehmet Şimşek daha önce bu nehirde yıkanmış, bu nehirde kirlenmiş, bu nehirden kolera kapıp hastaneye yatmış.
Sonra gitmiş.
O yüzden o dersini al. Twitter'da iki tane bir, bir şut atıyor, çekiliyor ondan sonra geriye. O da ilk röportajını Yeni Şafak'a verdi. Eminim onun iletişim ekibinin önerisi değildi bu.
Neyse.
Hakikaten insaf yok. Faiz yirminin üstüne çıkmaz. Çıkartmaya kalkarlarsa Recep Tayyip Erdoğan hepsini sopalarla kov. E ne oldu? kırk oldu. Şimdi kırk iki buçuk konuşuyoruz. E ha dışarıdan para gelmez. E gelmeye başladı işte bak, yani ne şey yapıyorsunuz? Ha enflasyon düşmüyor. Tamam, bunu kabul ediyorum. Ama zaten enflasyon düşmemesinin de suçu bu insanlarda değil. Şu anda asgari ücrette kırk, elli, altmış rakamların ortada dolaştığı bir ülkede siz hangi enflasyonu düşürmekten bahsediyorsunuz? Bu kişilerin birinci hedefinin Türkiye'yi refaha çıkartmak değil, daha önce yapılan hataların tekrarının engellenmesi ve onlardan devralan enkazı temizlemek olduğunu ben dediğim gibi siyasi görüşünü kendime yakın kabul ettiğim ve uzmanlığına güvendiğim ekonomist arkadaşlarımın takdir ettiğini düşünmüyorum. Tabii ki yapılan şeylerin çok daha iyisi yapılabilir ama bir yapılabilirlik ölçütü vardır. Türkiye'nin siyasi şartlarında neler yapılabiliyor ve bunların ne kadarı yapılıyor sorusuna cevap aradığımda bundan daha iyisini yapılması çok güç diyorum. Hakikaten çok güç diyorum. Daha önce de Berat Albayrak'a destek verdim. Kavcıoğlu'na destek verdim. Ya arkadaşlar, insanlara biraz süre tanıyalım. Yarın öbür gün bu iktidar ebedi değil. Sizin sevdiğiniz partiler de iktidara gelecek. Ve o zaman çenenizi kapatmak zorunda kalacaksınız. Çünkü onlar da hata yapacak. Yani ben teamül olarak iş başına geçen bir insan tabii ve bazen ilk günde öyle bir hata, yani şimdi kaleci kendi kalesine topu fırlatıyorsa o zaman adamı daha fazla koruyamıyorsun. Ama yani altı ay dokuz ay bir şey veririm, kredi açarım ya.
Bir Gürer Sabancı bir siz.
Öyle mi?
O da Berat Albayrak'a kredi açmıştı ya.
Ben, ben de açtım ya.
Siz açtınız. İşte diyorum, bir ikiniz açtınız zaten.
Tabii tabii. Evet.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Gaye Erkan'ın ve Ahmet Hakan'ın söyleşisini konuştuk. Ahmet Hakan'a teşekkür ederim mi?
Tabii ki yani <laughs> Ahmet Hakan'a var oldu, hayatımızı şenlendirdiği için teşekkür. Bir de şey yani hani yarın öbür gün gazetecilik tarihi yazılırken embedded jurnalist tipinin şeyi olarak, poster çocuğu olarak orada boy gösterecek bir arkadaş.
Bu sefer sormamış ama doğalgaz maaşı almıyor falan. Berat Albayrak yapmıştı ya.
Yani şey hani eminim bu sefer onun iletişim stratejisi konusunda bir takım uyarılar gelmiştir.
Biraz öyle. Peki, şimdi siz de biraz bahsettiniz. Bir sürü adım atılıyor, bir sürü şey yapılıyor Türkiye'de. Mevcut siyasi konjonktürde ancak bunlar yapılabilir zaten dediniz. Ama kredi derecelendirme kuruluşları notumuzu arttırmıyor. Biliyorsunuz geçen cumada beklenmişti Moody's'den. Notu arttırma, G bir'de tahmin vardı, beklenti vardı. Olmadı. Şu ana kadar görünümde değişim oldu ama not olarak değişim olmadı ki dediğiniz gibi beklenenin ötesinde işte faizler yükseltildi, C D S oranımız düştü, e, piyasada serbestlik, normalleşme gelmeye başladı.
İki nedeni var. İkinci neden iki şıklı. Birinci nedeni Erdoğan. <laughs> O kadar yani evet zaten aslında yani daha sürekli ekran Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan geçsek bitecek aslında.
Her şey ona bağlı. O zaman programı kapatalım.
Siyasi irade var mı yok mu? Kimse güvenemiyor yani. Bu kredi derecelendirme kuruluşları da çok ağır sopa yediler Türkiye'de. Ne zaman iyi bir şey söyleseler. İkincisi yerel seçimler. Herkes biliyor. Yerel seçimler işte iki şıklı neden? Bir, yerel seçim öncesi program ne kadar sulandırılacak? Hani şu anda asgari ücrette kırk kırk beş zam konuşuluyor. altmış da diyebilir baba.
Tabii canım.
Yani hani Allah razı olsun versin fakire, hiçbir itirazımız yok da. O zaman program başka olur. İkincisi şöyle bir algılama var. Ben Moody's bu görüşte diye demiyorum ama piyasada dolaşıyor. İşte aslında bu kişileri yerel seçimi kazanmak için göreve getirdi. Seçimi kazanınca ikisini de şutlayacak. Kesinlikle inanmıyorum.
Veya kaybedince.
Kaybedince, evet, kaybedince günah keçisi yapacak. Yani lose lose, hani kaybet kaybet dediğimiz şeylerden biri. Dolayısıyla hani bunlar da gerçeklik payı da yok değil. Dolayısıyla yerel seçim sonuçları görülmeden ve hemen arkasından hatta bir de bu anayasa değişikliği konusunda Erdoğan tutumu belli olmadan not arttırma gelmez kredi derecelendirme kuruluşlarından.
Peki buradan borsaya geçelim. Yabancı girişi başladı. Yine söylediniz. Ee, ekonomi yönetimi överken, A K P överken. E, borsada yabancı gelmeden daha iyiydik diyorlar. Neden?
<laughs> İşte yani bu artık bir şey söyleyemiyorum.
Biz bize daha mı iyiydik? Biz bize yeter miyiz?
Ee, yabancı alımları çok ufak bir kere. Onlar e, piyasayı hareketlendirmeye yetmez. İkincisi devamı gelecek. Bence gelecek ama belki de e, Türk yatırımcı yabancı alıyor temasına kapılıp peşinden gitmeden önce beklemek istiyor. Ama arkadaşlar yani kusura bakmayın, yalnız ben değil. Hani borsayı takip eden herkes söylüyor. Bu halka arzlarla olmaz. Gitmez bu iş. Yani bu klasik bir havuz problemi. Sürekli olarak havuzun dibindeki delikten ikinci piyasadan para çekiyorsun. Yabancı bunun ne kadarını karşılasın?
Ve işte bugün, dün herhalde Remzi Özdemir Yeni Çağ'da yazıyor. Çok değerlerinden yararlı, görüşlerinden yararlandığım değerli bir uzman. Bir yapı geliştirme şirketinden bahsediyor, halka arzından. Şirketin bir tek projesi var. Tamamlanmamış. Sadece dörtte biri önceden satılmış ve tek kuruş para almamış. Bunun halka arzına müsaade etmişler. Yani neden bahsediyoruz? Ee, daha çok ciddi bir silkeleme gelecek. Bu mevduat faizleri beş puan falan daha yükselirse ben borsada ciddi bir çöküş bekliyorum. Bunu biraz nüanslandırmak lazım yalnız. BIST otuz, BIST yüzden daha iyi performans gösterir. BIST yüz de pozitif anlamda diğer bütün hisse senetlerinden ayrışır. Yine yani garibanı silkeleyecekler. Ama gariban kendi isteğiyle geldi. E, o yüzden de pek acımıyorum. Yani ben bu borsada çaylak yatırımcının yarısı piyasadan çıkmadan kalıcı bir şey beklemem açıkçası. Ancak yerel seçimlerden sonra şu anda gelişmekte olan piyasalara gösterilen yüksek ilgi, risk iştahı devam ederse o zaman yabancı alımları bu piyasayı taşıyabilir.
Teşekkür ederim.
Aksi halde acıya hazırlansın herkes.
Ne kadar bir şeyden bahsediyoruz?
Ya yani çok da abartılı değil ama bir hani işte yedi binleri denedi herhalde. Onun da altına bir altı bin beş yüz lira, altı bin lira gelmesi söz konusu.
Teşekkür ediyoruz Atilla Bey ve seyircilerimizden gelen soruya geçiyoruz. E, yurt dışına başlayalım. A B D resesyona girmeden faiz yükselişini bitirdi. Bu büyük bir başarı mıydı? Benzerini biz yapabilir miyiz?
Bir, bunların ikisi de henüz kanıtlanmış doğrular değil. E, piyasanın beklentisi.
Piyasanın beklentisi.
A B D ekonomisinin resesyona girmeyeceği tezi daha haklı olabilir. Bu da ikincisinin gerçek olmadığını gösterir. Yani iletişim hatası yapan sadece Gaye Erkan değil, Powell tam anlamıyla alt bezi gerektiren bir konuşma yaptı. Ya kardeşim yani ben kimseye Merkez Bankası, bank, bankacılar açacak halde değilim ama on beş gün önce piyasaları aşırı coşkuya karşı uyaran adam çıkıyor, gaz veriyor. Ve şimdi de kontrol edemez hale geldi. Bunun sonuçları ne olur? Yani kardeşim insanlar işlerin iyiye gideceğini düşünürse daha fazla harcama yaparlar. Bu yalnız özel tüketim harcaması değil, aynı zamanda sabit sermaye yatırımı harcaması da. Güzel, ekonomi şey, resesyona girmez. Güzel, istihdam güçlü kalır. Ama enflasyon da düşmez. Yani ikisinden biri olmayacak. Fed o dengeyi çok... Bak mesela Avrupa Merkez Bankası ile Bank of America kesinlikle böyle yapmadılar. Onlar uyarmaya devam ediyorlar. Zaten iki gün önce itibaren de Fed'de bir adam var. Al Algesby diyeceğim. İsmini telaffuz edemiyorum. Applesby diyeceğim ama o bir şey, restoran zinciri. Ve Loretta Mester, Cleveland Fed'in bayan başkanı, e, ayar çekmeye başladılar piyasaya. Canım benim, güzel, oturuşum güzel mi? <laughs> Veriyor muyum şey? Görünüyor mu benim ne kadar engin bir adam olduğum? Bence Amerikan ekonomisi resesyona girmez ve Fed hani artık faiz arttırmasa da o üç kere, üç kere de bile bayağı zorlanır diye düşünüyorum.
Sıkar.
üç kere indirmekte bile bayağı zorlanır.
Onu sormuş başka bir seyircimiz de. Fed faiz indirim yapana kadar A B D borsaları ve ons altında ne bekliyorsunuz?
yüzde yetmiş beş ihtimalle, yani yatırımcı kitlesinin mentalitesini iyi anlamak lazım. Bu insanların çoğu Fed'in sürekli para bastığı bir ortamın çocukları. Dolayısıyla en ufak bir işareti bu anlamda yorumlayıp coşkulu alımlara giriyorlar. Dolayısıyla şu anda diğer Fed yöneticilerinden gelen ayar çekmelerin pek faydası olmayacak. yüzde yirmi beş ihtimalle de insanlar wow diyecekler. Yani bir dakika, biz galiba biraz fazla ileri gittik. Çünkü vadeli işlem piyasaları altı faiz indirimi fiyatlıyor. Demek ki S and P beş yüz de bunu fiyatlıyor. Daha ne alacaksın? Alacak bir şey kalmadı diye düşünebilirler. Ama hani Noel Baba rallisinin ötesine geçip Ocak-Şubat aylarını düşünürsek bence borsada çok fazla bir hareket beklemek, yani S and P beş yüzde çok fazla bir hareket beklemek çok mantıklı değil. E, sebebi de şu, yani A şıkkı, Amerikan ekonomisi gayet iyi gidiyor. Tamam, o zaman büyümeden yararlanacak hisseleri alırım ama faizler düşmeyeceği için de bütün asıl borsayı sürükleyen ve F K'ları çok yüksek olan o yedi büyük teknoloji şirketinden kaçmaya başlarım. Çünkü onlar genelde yüksek, evet, yani iskonto oranı falan, teknik konu.
Çok.
Semih'ciğim uğraşma yani, ben otuz, otuz yıl yapay zeka diyor adam ya.
Yapay zeka benim yapsın.
Adam yapay zeka diyor ya. Ya ilk deepfake'imi siz yayınlayacaksınız.
İyiydi.
Neyse.
<laughs> Var onu yayınlasak değil mi? Çok güzel oluyor.
Altın konusunda söyleyeyim, gitmez altın bir yere. Yani altında iki bin, evet ons'tan bahsediyorum.
Ons'tan bahsediyorsunuz.
iki bin yüz doların üstüne pek çıkacağını zannetmiyorum.
Türkiye'de pozitif reel faiz görür müyüz? Ne zaman görürüz? <coughs>
Oğlum o lafı söylemeyin halka. <coughs> Sansürlü o kelime. Aa, görmemiz gerekir. Aksi halde bu sorunu çözemeyiz. Çünkü enflasyon beklentilerinin sürekli Merkez Bankası kontrolünde olmayan unsurlarla pompalandığı bir ülkede ancak yine Sayın Gaye Erkan'ın çok net bir şekilde izah ettiği gibi siz bizim enflasyon hedefimize inanmazsanız biz sizi inandıracağız noktasına geliriz. O da nedir? Şimdi petroldeki son düşüşten sonra ben elli bekliyordum enflasyonu, kırk kırk beşe çektim. Bir de tabii hakikaten yani Türkiye'de bu programın en büyük başarılarından biri, Türkiye'de ufak ufak balonlar vardı. Borsa balonu, konut balonu, ikinci el araba balonu.
Araç.
Bunların hepsi pıt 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 sönmeye başladı. E, o da enflasyonu düşürücü etki yaratacaktır ama kırk beş enflasyon düşünürsek yani politika faizi bazında yüzde ellinin altı kurtarmaz. Oraya da muhtemelen gelecek senenin sonlarına doğru gelebiliriz.
Sonra.
Tabii bunu yapmanın ikinci bir yolu daha var. Politika faizi herhalde bu hafta kırk iki buçuğa çıkartılacak. Orada kesersin. Ondan sonra işi makro ihtiyati kurallarla oynayarak politika faiziyle mevduat faizi arasındaki makası açarsın. elliyi geçti zaten zannediyorum.
Evet. İyi geçti şu anda.
Nerede geçti baba ya? Ben otuz, ben otuz dördün üstünü alamıyorum ya.
üç aylıklarda benim tanıdığım var.
Sen fonlarda filan alıyorsun.
Yok.
Benim tanıdığım var.
Seni tanıdım. Evet.
Ama üç aylık. üç ayda verir. Ama yıl sonu tabii muhtemelen.
Bağlamayın.
Onun etkisi de olabilir.
Tabii tabii o bir dört beş puan ekler. Bağlamayın. Aylıkta kalın, çok daha yükselecek. Orayı altmışa çekersek o zaman görürüz.
Bunun tersini söyleyen çok insan var ama.
Ne gibi?
Yılbaşından sonra biraz düşer, düşer diye.
Ya birkaç puan düşer ama yani o mevsimselliği etkisini attıktan sonra yeni mevduat faizleri yükselmeye devam, tabii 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 yükselmeye devam edecek.
Yükselir mi diyorsunuz?
Onun için ellerinden gelen her şeyi yapacaklar. O anlamda da bu şeyi seviyorum. Kadroyu. Yani gayet ustaca.
Siz kadroyu, siz, siz sevmek için neden arıyorsunuz?
Merkez Bankası sponsor oluyor mu yayınlara?
Siz olur var, bize değil de.
Veyahut da Ekonomi Bakanı.
<laughs> Araç almak için
Her fani pozitif reel faizle tanışacaktır. Ve reel fa-, pozitif reel faiz korkusunu tadacaktır.
araç almak için kampanyadan mı faydalanalım yoksa iki bin yirmi dört'ü bekleyelim mi?
iki bin yirmi dörtte yollarında, yollarda insanların ellerinde lüks arabaların anahtarları Allah rızası için beni vergiden kurtar dediği günleri bekliyor. <laughs> Hiç kimsenin acısından keyif duymadım ama inadı inadına bir yıldır söylememe rağmen yatırım için konut alanlar, ikinci elde gidip beş, on, yirmi beş milyon araba alanlar, abi para kazanacağız diyenlere sevinmediğimi söylersem yalan olur yani.
İkinci. Konutta da başladı değil mi? Devam ediyor. Başladı değil mi?
Baş baş.
Devam ediyor.
Abi, bu da abi Ahmet Büyükduman var. Ben de sizde videolarını yakından izliyorum. O güzel söylemiş ama bak o Merkez Bankası'nın başına geliyor. Çünkü kriz yok diyor ama kriz sınıflandırmasının altına girecek.
Kriz yok demiyor şimdi. Demiyorum Ahmet Bey. Kriz var diyor, çökme yok diyor.
Tamam pardon ben evet. Kah.
Orada size mesajladım. Siz çöküyor, çöküyor dediniz ya, size laf atmış.
Evet, tabii aradaki farkı da bir gün Ahmet abi yakalayıp bana anlatacak eminim.
<laughs>
<laughs> Buradan sevgilerimi sunuyorum.
Son soru. Farklı bir soru. Ekonomik açıdan düşündüğünüzde çocuk yapmaktan daha kötü bir karar aklınıza geliyor mu?
Konut almak.
<laughs>
Ya evet, güzel, iyi yerden yakalamış yani. Böyle sorulara cevap veremezsek Gaye Erkan oluruz. Arkadaşlar yani beşeri ihtiyaçlarımız ve çocuğun hayata getirdiği keyif bambaşka ama ben son kitabımda ki elli tane falan sattı yani.
Birini de ben aldım, öyle düşün.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Sevgili torunum Ela'ya ona daha mutlu bir yarın bırakamadığım için özür dileyerek şeklinde ithaf ettim.
Evet, evet.
Gerçekten de bu ortamda çocuğun geleceğini düşündüğümüzde iklim değişikliğinde bir buçuk dereceyi artık yakaladık. Geri döndüremeyeceğiz. Bari çocuk yapacaksanız kara tenli olsun. Çünkü melanom, herkes melanom olacak.
Bu mu tavsiyeniz?
Evet yani çocuk yapmak çok zor bir tercih.
Ama Türkiye'de, Türkiye bu konuda yani Avrupa ülkelerinden, Batı ülkelerinden çok daha kötü bir durumda değil mi? Çocuk yapmanın, çocuk yetiştirmenin çok daha hem finansal, ekonomik açıdan zor olduğu hem de çevresel faktörlerden çok daha fazla etkilendiği.
Yani Türkiye'de şimdi diyorlar ya yandaşsın diye, bu rejimin her şeyi imam hatipleştirdiği, şeriatlaştırdığı, orta çağa geri götürmek için güzel olan her şeyi yıktığı bir ortamda yaşıyoruz. Bu ortamda çocuğun zehirlenmemesi veyahut da tamamen kendine öğretilenleri bir kenara bırakıp bir hayal dünyasında yaşaması maalesef olası.
En son şey gördünüz değil mi? Milli Eğitim Bakanı'nın tarikat ve cemaatleri.
Evet, evet. Yani şaşırmadım. Hani işte Boğaziçi'nde yapılanlar herkesin malumu.
Evet.
Dünyanın en kıymetli kurumlarından birini ne hale getirdiler. Nerede? İşte bu teğmenler, yine tarikatlar ordunun içinde filan.
Teğmenler siz.
Ama yine de Gaye Erkan ve Mehmet Şimşek sonu o başka.
Şimdi Atilla Bey, güzel şeylerden de bahsedelim. Türkiye bazı alanlarda geriye gitse de küçük adımlarla ileriye gidiyor. Mesela İzmir Belediyesi iz dönüşümde bir proje hayata geçirdi ki bir süredir var zaten. Sokakta çöp toplayan insanlar, gençler, onları bünyesine katıyor, sigorta yapıyor, çalışanı yapıyor.
Ya, ha.
Ve o sayede hem o insanların hayat standartını yükseltiyor hem de geri dönüşüm kapasitesini arttırıyor ve ciddi ekonomik bir değer yaratıyor.
Ya bu sabah Sosyal Aile ve Sosyal İşler Bakanlığı'nın bir açıklaması vardı. on yedi nokta dört milyon insana devlet sosyal yardım veriyormuş. Allah razı olsun. Şey bırakmasınlar. Ama bak İzmir Belediyesi ne yapıyor? İzmir Belediyesi bu insanlara iş veriyor. Beceriler kazandırıyor. Hani derler ya bana balık verme balık avlamayı öğret diye. <laughs> Ben hiçbir aç insanın bunu söylediğini duymadım ama demek istediğim belli oldu. Ya geri dönüşüm çok önemli. Yani Türkiye'nin gerçekten akıl almaz bir geri dönüşüm potansiyeli var. Ve bunları kullanabilsek bir tabii ki çevre kirlenmesine mani olabiliriz. İkincisi girdi maliyetlerini ciddi boyutta düzelip düzeltebiliriz. Hep söylüyorum. Bunlar aslında belediyelerin asli fonksiyonları arasında olmamalı. Ama maalesef merkezi hükümetin hiçbir görevi yerine getirmediği bir ülkede belediyeler bu görevleri üstlenmek zorunda kalıyorlar. Gerçekten başarılı bir proje. Hem sosyal destek anlamında hem bence çok daha önemlisi.
Evet, ne diyeyim? Güzel projeler sürdürülebilirlik önemli. Herkes e, bu alanda katkı vermeye çalışsın. Karbon ayak izinizi azaltın siz.
Yani inşallah, evet, bu arada dua ediyorum inşallah yani C H P'li belediyeler de sürdürülebilir olur.
<laughs> Sürdürülebilirlik o anlamda mı?
Koç benim psikiyatristleri arasana. Üç tane isim vermiştim sana.
<laughs>
Şu dozları ayarlasınlar.
Evet. Yayın öncesi biraz ekstra doz yazdım.
Biraz şey oldu değil mi? Evet şey oldu yani böyle bir yalpalama hissettim kendimde.
<laughs> Evet, şimdi, şimdi, şimdi bir de şöyle bir sıkıntı var. Mehmet Şimşek'e Gaye Erkan memnun. Ne Erdoğan memnun, ne C H P memnun, ne reklam veren memnun, ne biz <laughs> memnunuz. Kim memnun bu yayından? Siz mi?
Vallahi yani evet şeytan memnun çünkü ben insanlığa muhalifim.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Balinalar bu arada sperm ve ispermeçet kardeşlerime de buradan en derin hürmetlerimi sunuyorum. Ben ayrıyeten.
Haftaya seneyi kapatıyoruz. Bir sonraki hafta seneyi açacağız. İki özel yayınımız olacak. Bizi izlemeye devam edin diyelim. Teşekkür ederim Atilla Bey.